He Siri. <laughs> Çünkü çok uzun zamandır size sohbet edemiyorum.
Yine sosyal anksiyetenin bana uğramadığı bir gün.
Bakın bu benim artık sosyal medya defterim.
Penguen kitabı açılmıştı geçen senelerde ama bir türlü gitmemiştik.
Artık bir şey paylaşamıyorum.
Bildiğiniz güzel bir allık varsa. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben halaycı muallime. Yine sosyal anksiyetenin <laughs> bana uğramadığı bir gün. Bugün günlerden salı. Gördüğünüz gibi okula gidiyorum. Beslenmemi aldım, uykumu aldım. Aslında uykumu çok aldım söylenemez. Bu hafta sonundan tekrar hafta içine dönme olayı beni çok sarsıyor. Hafta içi tamam, biyolojik saatim alışıyor erken kalkmaya. Akşam uykum da geliyor ama özellikle dün kahvaltıdan sonra tekrar uyuduğum için akşam bir türlü uykum gelmedi. Bir de şu kahve içme saatlerini de ayarlayamıyorum. O da ister istemez etkiliyor. O yüzden e, akşam zor uyumakta çok zorlandım. Uykuya dalmakta çok zorlandım. Kalktım bir şeyler izledim. Tekrar yattım. Kalktım bir şeyler izledim. Yanımda işte ben uyurken dedim o açık kalsın. Onu dinleyerek uyuyayım falan. Çok kötüydü. Şimdi gidiyorum. Bir saat on ile dersim var. Ondan sonra boş. Öğle arası boş. Öğleden sonra da üç saatim var. Merhaba hocam. Tekrar selam arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Bugün benim dört saatim var. Şimdi on B ile iki saat ders işledik. Ondan sonra çıktım. Telafi quizlerine girmeyenler vardı. Onları telafi yaptım. Şimdi hem kahvaltı yapacağım hem de bu on B'nin işte ayda bir yer değişikliği yapıyorum. Onların yeni yerlerini ayarlayacağım. Ondan sonra da Poyraz'la ders çalışacağız. Ona söz verdim. Ya ama kurşun kalem lazım bana.
Arkadaşlar <laughs> sizi yanıma aldım güya konuşuruz diye. Ama vakit yok. Şu an onuncu saatteyiz. Benim normalde şu an bir dersim vardı ama o iptal oldu. O yüzden boşa çıktım. Normalde eve gitmem gerekiyor ama veli ziyaret yapacağım için gitmiyorum. Çocukların çıkışını bekliyorum. Bu arada bakın en son bu Flormar'ın allığını kullandım. Memnunum. Uygulaması falan güzel, kolay dağılıyor ama çok çabuk uçuyor. Ya da üzerine pudra geçmediğim için mi öyle oluyor bilmiyorum. Yeni bir allık arayışındayım. Bildiğiniz güzel bir allık varsa, şöyle çok pahalı olmayan, bana önerirseniz sevinirim. Göz altıma bakayım. Bugün de yoğun bir gündü ya. Vallahi yoğundu. Ne yaptım? on D'nin sınavlarına girmemiştim. Onlara girdim. Çok şükür üzerimden yük kalktı. Çünkü bir şeyi baştan yapmayınca bakın bir daha kolay kolay yapamıyorsunuz. Sonra quizlerimi dağıttım. Onlara zaten bakmıştım. Notlarını girmiştim. Derslerime girdim. Şimdi şey yapacağım. Bizim pazar günü veli toplantımız vardı bu arada, siz bilmiyorsunuz. Ben böyle hafta sonu galiba hiç çekim yapmadım. Cumartesi Mustafa geldi sınav çıkışı. Onun sınav görevi vardı yanıma. İşte cumartesi güzel onunla vakit geçirdik. Akşam da bende kaldı. Ertesi gün kahvaltıdan sonra veli toplantısına geldim. Ondan sonra orada e, Rings'in oraya pe-, e, pehlivan diyecektim ya. <laughs> Penguen kitabı açılmıştı geçen senelerde ama bir türlü gitmemiştik. Oraya gittik. Hafta içi aynen cuma günü de oraya gittik. Pazar da oraya gittik. Çok güzel. Bu arada beraber de gideriz. Sizinle beraber de gideriz. Ondan sonra bizim mekan da orası.
Orada mesela pazar günü de editimi bitirdim. Bundan önceki vlog paylaştım. Bir tane sınıfın quizini okudum. Notlarına girdim. Güzel, verimli bir gündü. Öyle yani hafta sonu çekim yapamadım. Şimdi şeye bakacağım. Acaba toplantı tutanağı var mı burada? <laughs> Ben önce biri yapmış mı? Bakalım bakalım bakalım. Varsa var ya çok iyi olur. Şuraya veli toplantısı yazalım. Birinci dönem veli toplantısı. Evet buldum. Ha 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 ha. Hemen size okulda kullandığım plan defterimi göstereceğim. Berra almıştı öğretmenler günü hediyesi. Hatta bir videoda göstermişti. Güzel tutanağımı çıkardım. Şimdi bunu dosyamıza koyalım. Bu ne? Toplantı. Burada imzası olmayan. Güzel şu var. Bunu Gülbahar'a vereceğim. Gülbahar'ınkini yanlışlıkla ben almışım. Bundan birer fotokopi alayım kendime. Kağıt bitti ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kağıt bitti. <laughs> Ya beni mi bekledin?
Görmüş geçirmiş kadın. Yol yordan bilir başını. Al bir
Sana da vereyim mi bir tane? İşlemleri falan konuşulacak. Sen mücadele ediyorsun da ne oluyor?
Bir şey mi var?
Diyeceğim ama diyemeyeceğim galiba. Ne o, erken başlamışız bugün.
Sıkıntılar içerisindeyiz.
Şeylerin haberi yok. Sen nereden buldun o parayı da el atıyorsun ha?
E var bizim de kaynaklarımız Oruç Efendi. Sen daha amcanın çeyreğini tanımamışsın.
Tanıdık kadar bana... Herkes bir...
Konuşun.
İmtihan mı bu? Şunu yaparım.
Çok istemişti.
Olsun diye sordum. Yani yol benimki Allah pederim izin vermedi. Dayanıksız bir tabiat.
Evet olsun.
Hep yapmak istemişimdir. Ve kızı.
Tekrar selam arkadaşlar. Nasılsınız? <laughs> Beni bıraktınız, ben yine hasta oldum. Maalesef. Boğazlarım kötü. Aslında perşembeden, pardon çarşambadan beri kötüyüm. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, bugün pazar. Yani en iyi versiyonum, <laughs> en iyi versiyonu bugün diyebilirim. Bu arada bugün günlerden pazar. Saat şu an on dört yirmi dokuz. Bugün dersim vardı aslında benim öğleden sonra. O iptal oldu. O iptal olunca dedim ki biraz daha böyle rahat bir gün geçireyim. İşte sabah kalktım, güzel kahvaltımı yaptım, güzel bir tabak hazırladım kendime. Ondan sonra dedim ki yani böyle olmaz, pijamalarımdan kurtulayım, ev moduna çıkayım, hazırlanayım, hem size video çekeyim. Çünkü çok uzun zamandır size sohbet edemiyorum. Bu vlogun da bundan önceki kısmını dün editledim, baktım yedi dakika falan kaldı elimde. Dedim bacılarım beni yolar. Ben en azından videoyu biraz uzatayım. Hem sizle böyle sohbet etmek işte hem kendimi daha iyi hissetmek için az önce hazırlandım. Neler yaptım siz yokken arkadaşlar. Hastayken hiçbir şey yapılmıyor zaten. Perşembe benim veli ziyaretim vardı. Yani bu hafta iki tane veli ziyareti yaptım arkadaşlar. Nirvana'ya koşuyorum. Bir salı günü Poyraz'a gittik. E, Perşembe günü Somer'e gittik. Benim sınıftan. Cuma günü dört saatim vardı ama bitiktim yani. Beni gören zaten. Hatta Enes hocam size kamyon mu çarptı? Değil mi? Aynen kanka, kamyon çarptı. Ondan sonra cuma zaten çıkışta eve geldim. Direkt yattım. Pardon, öncesinde gittim bir yemek yedim koruda. Sonra geldim yattım. İşte iki saat uyumuş. Sonra kalktım, quizlerim vardı. Bir sınıf okudum. Ondan sonra işte Taşacak Bu Deniz falan izledim derken cuma akşamı yattım. Dün de böyle, dün de rahat bir gündü. İşte kitap okudum, e, video editledim. Bir de şey, bakın çok uzun zamandır bu benim e, kafamı meşgul ediyor arkadaşlar. Yani ben artık bir şey paylaşamıyorum. Daha doğrusu ne paylaşacağımı bilmiyorum. Zaten Instagram beni o kadar sinir ediyor, o kadar sinir ediyor ki size anlatamam. Su içeyim, devam edeceğim. Pipetim nerede? <laughs> Neredesin kız? Ne oldu ıhlamur? Ne oldu? Kavga ettiniz, rahat ettiniz mi annem? Ne paylaşacağımı bilmiyorum. Yani hala on bin olamadık. O sinirimi bozuyor. Takipçim arttığı kadar neredeyse arttığından daha fazla düşüyor. Bir gün paylaşım yapmayayım hemen algoritma beni unutuyor. Yıldım ya. Ya gerçekten motivasyonum sıfır. Üreticilik anlamında. Ya burası olsun. Yani burada da zaten senelerdir on altı bindeyiz. Bir yirmi bin olamadık. Ana sayfaya zaten videom düşmüyor yani. Hak getire. Bilmiyorum. Evet, vlog çekmesini çok seviyorum. Sizle olan bağımı çok seviyorum ama vlog da hep belli bir sayıda izleniyor. Yani genelde zaten beni takip edenler izliyor. Hatta takip edenlerin hepsi bile izlemiyor. Yarısı da zaten abone olmuyor izleyenlerden. O yüzden böyle bir aradayım. Ne yapayım, ne yapmayayım. İşte bu hafta gerçekten hiç motive olamadım bu konuda. Ama dün <laughs> bir sürü not aldım defterime. Bekleyin, getiriyorum. <laughs> Bakın bu benim artık sosyal medya defterim. Hatırlarsınız önceki vloglardan birinde Nursefa'nın defterini göstermiştim size. O da bana demişti ki kanki çok beğendin. O yüzden evdeki defteri de sana hediye edeceğim. Bunu bana hediye etti. Ben de bunu sosyal medya defteri yaptım arkadaşlar. İşte Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta çekmek istediğim videoları buraya yazdım. Yani Instagram'da aslında seriye başlamak istiyorum. Çünkü seriler benim çok hoşuma gidiyor. Hem çekmesi, hem editlemesi, hem de daha çok izleniyor. Mesela öğretmen vloglar genelde çok izleniyor Reels olarak. Yine aralarda zaten haftalık YouTube'a attığım vlogun fragmanı var. Onu koyuyorum. İşte aralarda yine başka Reels'lar paylaşırım zaten. Aslında çoktandır kafam meşgul ediyordu ama bir türlü ne yapayım ne yapmayayım diye bir şey bulamamıştım. Ya bana uygun olmayan bir şey de yapmak istemiyorum zaten. Yapsaydım beş senedir buradayım. <laughs> beş senedir herhalde belli bir sayıya ulaşırdım. O yüzden kendimden de vermek istemiyorum ama hem benim özel hayatımı kendimi motive edecek hem de böyle algoritmanın öne atacağı içerikler de çekmek istiyorum. Çok algoritmanın hoşuna gidecek şeyler yazmadım buraya. <laughs> Bu arada diğer güzel bir haber arkadaşlar, tekrardan İngiliz Santralı üye oldum. Bu sene doğru dürüst, bu sene doğru dürüst değil, neredeyse hiç İngilizce çalışmadım. Bu zaten aklımın bir köşesindeydi. İşte hep erteliyordum şu zaman gelsin, işte yapacağım vesaire diye. Dedim ki artık yani beklemenin bir anlamı yok. Bana da zaten bayağıdır indirim yapmışlardı. Sürekli mail alıyordum. Sonunda üye oldum. Bu sefer ama şövalyelik yapmadım arkadaşlar. Haftada üç ders paketi aldım kendime. Arka planda yine kendim çalışacağım. Daha doğrusu kendim derken beraber çalışacağız arkadaşlar. Bunların hepsini beraber yapacağız. Bu sene yine yapamadıklarımdan bir tanesi kitap okumak. İstediğim kadar okuyamadım. Ya bilmiyorum. Her sene diyorum ki öğretmenliğe bu kadar kendimi vermeyeceğim. İşte bu kadar hayatımdan <laughs> fedakarlık yapmayacağım. Yine sözümü yiyorum. İş kötüsü bu beni mutlu da ediyor. O yüzden beraber kitap okuma çalışmalarına başlıyoruz arkadaşlar. İstanbul'un her yerinde kitap okuyacağız. Yani Instagram ve TikTok'ta bununla ilgili bir seriye başlayacağım. Yani aslında benim sosyal medyaya giriş amacım bu. Yani Instagram hesabım zaten benim özel hesabım. Onu zaten böyle mizah amaçlı, kendi hayatımda ufak tefek anıları paylaşmak için kullanıyordum ama buraya girmek tamamen kendimi motive etmek için. İşte daha çok kitap okumak, daha çok kendimi geliştirmek, daha çok izlemek, daha çok gezmek için kendime <laughs> motivasyon kaynağı bulmam gerekiyordu. Bu yüzden ben kanal açmıştım pandemi döneminde. Yine bildiğim yoldan devam edeceğim. Bu arada YouTube'da da çok uzun zamandır kafamda olan ama bir türlü gerçekleştiremedim. Bacım Bacım serisine başlıyoruz arkadaşlar. Instagram'da size soru butonu açacağım. İşte iki haftada bir ya da her hafta bir tane olmak üzere bir konu seçeceğiz birlikte. O konu hakkında böyle çok uzun olmayan konuşmalı bir video paylaşacağım. Yani kanalda vlogdan da başka videolar olsun istiyorum. Aslında eskiden bunu yapıyordum ama çoktandır sadece vlog üzerinden gidiyorum. Öyle. Biraz içimi dökmek istedim size. <laughs> Sesime bakın. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Saat iki buçuk. Bu arada bu, bu yılın son videosu. <laughs> yüz birinci vlogla bu yılı kapatıyoruz arkadaşlar. Gelecek yıl umarım daha çok video çekerim. Çekebilirim daha doğrusu. Bu arada Onaj'dan Cemal bana geçen hafta kapsül seti hediye etti arkadaşlar. Bakın bekleyin göstereceğim. Hocasının bir tanesi dört paket kapsül getirdi bana. Kahve manyağı olduğumu bildiği için markalarını göstermeyeceğim şimdi reklam olmasın. Çünkü içinde boykot olan ürünler de var. Dedi ki Cemal özellikle neyle başlayan markayı ben iki senedir falan almıyordum. Hem boykot diye hem aşırı pahalı zaten. O yüzden iki haftadır falan kahve keyfim ayrı güzel. Bunları hemen kavanozlara boşaltalım.
Ben en son Piruze'yi okuyordum. Yani vloglarda gösterdiğim kitabım oydu arkadaşlar. Ondan sonra zaten iki devam kitabı olan Kavuşmayı okumuştum. Ne kadar güzeldi, ne kadar sürükleyiciydi. Hatta Piruze'yi bitirmek için bir gün okula gitmedim. <laughs> Şaka yapıyorum. Arkadaşlar rahatsızdım. Tüm gün kitap okumuştum. Bana çok iyi gelmişti. Uzun hikayeye başladım. Bir saniye onu da göstereceğim. Nerede benim kitabım? Yani bunu zaten yıllar önce filmini izlemiştim sinemadan. Bu Kenan İmirzalıoğlu'yla e, Tuğçe Kazaz oynuyordu. Filmi biliyorum, konuyu da biliyorum. Çok sevmiştim. E, bunun son yirmi sayfası falan. Bir gün bunu yanıma almadım. İnce belki yolda biter diye. Kütüphaneden bu kitabı seçtim. Ya arkadaşlar <laughs> Ahmet Hamdi Tanpınar'dan galiba ilk bu kitabı okuyorum. Yani aslında Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde bayağıdır okumak istiyorum. Hatta tiyatrosu var şu an. Okuduktan sonra giderim diye düşünüyordum ama o bende yok galiba. Dedim ki yani bunu seçeyim. İyi hoş ama çok ağır. Yani dili çok ağır. Birbirine bağladığı şeyler kopuk gibi geldi bana. Yani dilini anlamadığım için kitabın çok içine giremedim daha doğrusu. Ee, şimdi kitabı da suç atmak istemiyorum. Adı üstüne içinde beş tane şehir hakkında bilgiler veriyor. Bunlar Ankara, Erzurum, işte Konya, Bursa, İstanbul. Ben Ankara'ya, Erzurum'u okudum. Şu an Konya'dayım. Geriye Bursa ve İstanbul kaldı. Dediğim gibi yani bu şehirler hakkında bilgiler veriyor. Tarih hakkında. İşte o zaman orada yaşayan önemli insanların anılarından anekdotlar yapıyor. Yani hırs yaptım, bunu bırakırsam çünkü bir daha başlamam gereği biliyorum. O yüzden bunu bitirmek istiyorum. yetmiş altıncı sayfadayım. Son üç gündür falan okuyorum. Ne zaman başladım buna biliyor musunuz? Biz Nur Sefa'yla bir Üsküdar date yapmıştık ya bir vlogda. Orada başladım. Çoktandır okumamıştım. İşte iki üç gündür falan okuyorum. Dün mesela bir saat dedim ki Esma buna odaklanacaksın. Bir saat böyle odaklanınca evet gidiyor. Ama böyle çok isteyerek falan elime almıyorum. Yani bitirmek için okuduğum bir kitap. Ama bu sene kitap konusunda da bilmiyorum, kendimi zorlamak istiyorum. Öyle şimdi ben çok bir saat okuyamam da şu an çünkü vlog editlemem lazım. Yarım saatlik bir alarm kuracağım. Bu arada tekrar Forest uygulamasını indirmek istiyorum. Bir de geçen Instagram'dan e, Focus Flight mıydı? Böyle bir uygulama gördüm sanki. Ona da bakacağım müsait bir anda. otuz dakikalık bir sayaç ayarladım. Başlatıyorum. Biraz uzatayım. Ne oldu? Benimkiler kuduruyor yine. Ee, arkada kıyamet kopuyor şu an. <laughs> Şu an şey modundayım. Hocam kamerayı açmasam olur mu? <laughs> Ee, Instagram'da ve TikTok'ta bununla ilgili bir e, ne dedim az önce? Neydi bunun adı? Devamlı paylaştığımız şeyin adı neydi ya? Hani part part geliyor ya. Az önce söyledim ya. He, seri. <laughs>